Dur bekle, buna hala ihtiyacın olacak. İlk göreviniz pasta. Süper kardeşim. Tamam canım. Anladım.
Yahoo!
Ne iştah açıcı bir krema. Ah, gerçekten mutfak şaheserim için mükemmel olacak. Tüm katmanları kolayca kremayla kaplayacağım ve bir spatula yardımıyla ona çok özgün bir şekil vereceğim. Bu lezzetli Skittles kremasıyla süsleyeceğim gökkuşağı şeklinde bir pasta olacak. Vay canına, bunlar benim en sevdiğim şekerlerden. Pasta şefinin işi gerçek bir sanattır. Kek pişirdiğimde kendimi yeni bir eserin yarattığı bir sanatçı gibi hissediyorum. Bu fantastik gökkuşağında sadece krema bulutları ve birkaç neşeli göz eksik. İşte buradalar. Baksanıza. Şef iş başında. Ay, ben de pastamı kalp şeklinde yapacağım. Ve onu Kit Kat'la süsleyeceğim. Çünkü bebek ona bayılıyor resmen. İşte böyle. Ama sadece çikolata yeterli olmayacak. Bu yüzden Maltesers ve Skittles daha ekleyeceğim. Büyük anne çok iyisin. İşte benim şaheserim. Bu ama pastaya benzemiyor pek. Endişelenmeyin, henüz bitirmedim. Şık bir süslemeler yapmak için buna ihtiyacım olacak ve mümkün olduğu çok tatlıya ihtiyacım olacak. Her şeyden önce çikolatayı süper blörümle eriteceğim. Hadi bakalım. Oley! Şimdi ise pastamın üzerine çok güzel görünecek mavi bir pasta süsü ekleyeceğim. Herkes hazır mı? O zaman hadi dikkatinizi sunuyorum. Mükemmel kazanan. Harika. Asıl mesele zafer değil, katılımdır. Vay canına. Her şeyden önce şefin pastasını denemek istiyorum. Çok güzel. Ve çok tatlı. Şimdi ise büyük annemin pastası. Vay canına. Bu da çok çok lezzetli. Tamamdır. Ama bu pastayla bir şeyler garip. Hiç sevmedim ne tadını ne görünüşünü. Neyse. Büyük anne kazanıyor. Evet.
Bayanlar, meydan okumamız var. Lütfen bana bir makarna hazırlayın. Vay canına, harika bir görev. Her şeyi anladım.
Okay.
Sorun değil. Tamamdır. Sadece erişteyi böyle kaynatmamız gerekiyor. Şimdilik TikTok'a bakacağım. Ben de makarnayı kaynatacağım. Ve en sevdiğim torunum için sosisleri keseceğim. İşte böyle.
Hey!
Büyük anne, sana ver sarılayım ve sosisin tadına bakalım. Ay, çok mutluyum. Torunlarım gül gibi. Aa, tamamdır. Sosisleri böyle kaynatıyorum. Ah, nereye gitti bir tane sosis? Oh, büyük anne. Gerçekten bununla mı kazanmak istiyorsunuz büyük anne? Neyse, sıradan erişteler burada işe yaramaz. Bu yüzden yumurta, süt ve undan kendi hazırlayacağım. Ve hamura boya eklemeyi de unutmuyoruz tabii ki. Baksanıza, bu gıda boyası. Pembe en sevdiği. Şimdi iyice karıştırıyoruz. Sonra ise bir şişe alıyoruz. Ve oraya döküyoruz hamuru. Rengi mükemmel. Hadi başlayalım. Vay be! Baksana ne yapıyor şef. Harika. Aynen öyle. Benim noodle'ım hazır ve iştah açıcı kokuyor. Tatlı olması için tatlı şurup ekliyoruz. Jelibon ayıcıklar, Haribo ve diğer şekerler Nerds. Ay, ne yapıyorsunuz şef? Benim eriştelerim de hazır. Onları böyle ahtapotlara benzeyen sosislerle süsleyeceğim. Ay, aa, ateş var, yangın. Nerede? Yangın söndürücüyü çıkarın. Hadi şef. Ay, yeter ama kesin. Ay, bir sürü köpük var. Of ya, eriştem yandı. Boşuna o kadar uğraştım. Oh, düşün düşün düşün. Tabii ki bir hayat hilesi var. Noodle'ı böyle hızlıca su ısıtıcısında kaynatabilirim. Her şey hazır. Çok ilginç bir sunum. Hadi bakalım. Ay, bu hiç de lezzetli değildi. Aa, ama bu çok tatlı görünüyor ve iştah açıcı. Ağzım sulandı resmen. Harika olmuş. Teşekkürler şef.
Aa, ne kadar tatlı sosisler bunlar, çok komik. Ve bu arada çok lezzetli. Çok sevdim. İyi, bu makarna kazanıyor. Ay oley, hadi size sarılayım. Yeni göreviniz milkshake olacak. 2 saniyede yapacağım.
Okay.
Ay, deneyeceğim. Aa, bu işte ustayım gerçekten. Öncelikle dondurmayı alıp böyle kaşıkla alacağız. Ve karıştırıcıda sütle karıştıracağız. Ve iyice açıyoruz. Aa, ne yaptın? Kapağı unuttun çocuğum. Öncelikle bunu öğrenmelisin. Aa, tamam, ikinci plana geçiyoruz. Bakalım çantanda ne vardı? Aa, bir şey yok mu? Ha, işte burada tam gereken kokteyl için ben hallettim. Sadece en sevdiğim şekerleri ve daha fazla marshmallow'yu oraya atmam gerekiyor. Bu çok lezzetli olacak. Sadece birazcık Fanta ekleyeceğim. Çok lezzetli. Ay canım, ne yapıyorsun? Özür dilerim, tesadüfen oldu. Şimdi ise her şeyi döküyorum. Kapatıyoruz. Ve açabilirim. Aa, tabii ya. Kokteylim için ahududu toplamalıyız. Ay, mis kokulu resmen. Bu meyve gerçekten ağzıma gitmek istiyor. Ben şefim, ben şefim. Yeter ama. Geri döndüm. Aa, ahududu. Hayır, çocuğa bırak. Bu blender nasıl çalışıyor anlamıyorum. Ah, neyse, kanıtlanmış yöntemimi kullanmak daha iyi olur. Her şeyi böyle dolduruyorum. Sonra ise ahududuyu vuruyoruz. Harika. Hızlıca oldu. Şimdi bol bol süt ekliyoruz tazecik. Ve karıştırıyoruz ki mükemmel ahududulu kokteyl olsun. Ay, nasıl da güzel oldu. Böyle süsleyelim naneyle. Ah, çok basit görünüyor. Sütlü meyvelerden ilginç bir şey yapacağım. Aa, ışığı kim kapattı? Uuu, korktunuz mu? <laughs> Aman tanrım. Ay, özür dilerim şef. Çok korktum. <laughs> Evet, gerçekten havalıydı. Herkesin dikkati bende olsun. Mükemmel kokteylin tarifi: dondurma, süt, Oreo. Her şeyi iyice karıştırıyoruz. Ve kokteylimi mükemmel çikolatalı yumurtada sunacağım. Kremayla süslüyoruz. Ve tabii ki çikolata ekliyoruz. Pipeti taktık ve her şey hazır.
Come on!
Vay canına, ne kadar güzel. Bu kokteyl sıra dışı görünüyor. Görünüşe göre buna basmalıyım ki hazırlansın. Vay be. Tadına bakalım. Lezizmiş. Vay canına. Bu büyük anneden kokteyl. Ay, bu ne böyle? Ot mu? Ay. Hayır, teşekkürler. İstemiyorum artık. Vay canına, bu kokteyl çok havalı görünüyor. Tadı da öyle. Bayıldım. Tadına bakmak istiyorum. Bu yumurta çok lezzetli. Karar verildi. Şef kazandı. Evet, biliyordum. Teşekkürler. Lollipop'a bayılırım. Ben de özellikle 10 tane olduğunda. Pekala. Neden bu kadar azalmışsınız? Ah, Wednesday, önce sen başla. Ay, şeker ambalajını nasıl çıkarmam gerekiyor? Hadi defol dedim. Yardım eder misiniz? Aa, bu şekerleri sevmiyorum. Mike, çeker misin? Ha, kolay. Aa, aslında değilmiş. Üzgünüm Wednesday. Lollipop'umu çöz. Aferin. Pekala, tadına bakalım. Aslında iyi, hoşuma gitti. Evet, 10 üzerinden 10. Oley! Şimdi benim sıram. Sonunda. Bu lollipoplar çok tatlı. Benim harika bir fikrim var.
Her şeyi buraya koyuyoruz. Ve parçalıyoruz. Oh Mike, sen ne yapıyorsun? Bu ne? Yeni bir hayat hilesi mi? Aynen öyle büyük anne. Ben tatlı bir serpme hazırladım. Şimdi lollipopumu oraya dolduruyorum ve daha da lezzetli oluyor. Harika bir şey. Vay canına. Çok lezzetli.
Oh my God.
Çok havalı. Sen de böyle dene büyük anne. Haklısın torunum. Ama ne oldu? Neden elektrikli süpürgeye ihtiyacım var? Aa! Ha! Büyük annenin yüzünü görmeliydin. Çok komikti. Aa, büyük anneyle böyle şakalar yapılmaz. Ben sadece yardım etmek istemiştim. Bu ne böyle? Ah, berbat çöp. Teşekkürler torunum. Aa, bu şekerler çok lezzetliymiş. Hadi diğerlerini deneyelim. Vay canına. Ben de istiyorum. Ya sen zaten yedin kendi lollipoplarını. Şimdi büyük annenin sırası. Tadını çıkaracağım. Oo, sanırım ağzımda sıkışmışlar. Mike, çabucak yardım et lütfen. Lütfen yalvarırım. Aa! Ups. Sanırım abartmışım.
Oh my God.
Aynen öyle. Çenemi bana ver, ona ihtiyacım olacak. Ah, bu şekerler çok lezzetli. Her seferinde bir tane yiyeceğim. O diğeri. Ve sonuncusu. Bravo büyük anne. Aferin. Aa, çok iyi. Bir mısır tanesi mi? Hepsi bu kadar mı? Bu bir tür şaka mı? Ve büyük annenin 7, 8, 9, 10 tanesi var. İşte bunu anlıyorum. Çok güzel. Bekle Mike. Sıra sende değil. Dikkatli ol. Hadi Wednesday başla çocuğum. Ah, onu ısıramıyorum. Ya bunu nasıl yiyeceğim? Bir fikrim var. Hadi biraz ateş ekleyelim.
Pekala. Şimdi hazır. Ben patlamış mısır yaptım. Mükemmel. Hadi tadına bakalım. <gasps> Büyük anne. Bunu yapmak hiç gerekli değildi. Oh, teşekkürler. Şimdi senin sıran. Pekala. İşte ütüm burada. <laughs> Ne kadar güzelim. Ay, yaktı. Sıcakmış. Evet, sanırım patlamış mısır yapma zamanı geldi.
Wait a second.
Böyle ütünün üzerine koyalım. Ve işte burada hazır lezzetli patlamış mısır. Gerçekten çok iyi. Harika büyük anne. Şimdi senin sıran çocuğum. Aa, benim de patlamış mısır hazırlama hakkında bir fikrim var. Daha doğrusu patlamış mısır için özel bir makinem var. Şimdi istediğim kadar porsiyon hazırlayabilirim. Harika. Bu çok lezzetli.
What's the matter with you?
<gasps> Aa, hayır Mike. Bunu yapma.
Oh my God.
Aa, patlamış mısır şimdi dağılacak. Makine kırılacak. Aa! Ay, çok havalı. Baksanıza bir sürü patlamış mısırımız var. Vay canına.
Hey!
Hadi herkes kendine alsın. Burada herkese var. Bu ne böyle, sakız mı? Bir sakız iyidir ama 10 tanesi daha iyi. Vay canına, buna baksanıza, bu kule resmen. Gördünüz mü? Büyük anne, hadi çabuk başla. Pekala. Sadece bir paketi açacağım. Ah, ne kadar güzel pembe rengi var. Hoşuma gitti.
No.
Başlayabilirsin Wednesday. Hayır, henüz bitirmediniz. Aa, fark etmedim bile. Tamamdır. Tüm sakızları memnuniyetle yedim. Baksanıza büyük anne baloncuk şişirecek. Ops. Aa, bitirdim şimdi. Öncelikle ambalajlarını böyle çıkarıyorum. Şimdi ise onu alıyorum ve kocaman bir sakız yapıyorum. Mükemmel görünüyor.
Let's go.
Ama hepsi bu kadar değil.
Buna baksanıza. Ben bu sakızdan noodle yapacağım. Böyle koyuyorum sosisi. Ve böyle çeviriyorum. Ve hazır oldu noodle'ımız. Vay canına, vay, baksana oraya. Wednesday ne kadar harika bir şey yapmış. Pekala, aferin. Ve bu domuzcuk aslında çok komik. <laughs> Baksana şuna. Pekala. Sakız o kadar lezzetli çıktı ki kendim bile beklemiyordum. Mike, hadi başla. Oley! Şimdi sakız alma. Olamaz. Bu kötü bir fikirdi. Neyse, fena değil. Her şeyi alacağım. Pekala. Hadi başlayalım. Gerçekten ne kadar kocaman baloncuk yapacağım çok ilginç. Çok havalı. Hadi devam edelim. Ha, bununla oynayabilirim aslında. Vay be. Bu çok havalı. Bir sürü. Mike, ne yapmışsın? Aynen öyle. Harika bir fikrim var. Bu baloncuklardan gerçekten bir dağ inşa edebilirim. Vay be. Baksanıza şuna. Ups. Oh, sanırım uçuyorum. Kurtarın. Oh, hayır.
Hello.
İyi günler. Bakın, yasak. Hayvanlar giremez. Aa, bilmiyordum. Peki ne yapacağız? Kutuya. Lütfen kutuya gir altın çocuğum. Seni yakında alacağım tatlım. Burada bekle beni. Ne? Ya benim de kedim var ama onu orada bırakmak istemiyorum. Ne yapmalıyım? Ah, bir fikrim var. Tamam, seni bluzumun altına böyle saklayacağım. Ah doktor, hamileyim. Geçebilir miyim? Karnını dinlemeliyim. Ay hayır. Bu ses de ne böyle? Beni kandırmak mı istiyorsun? Orada kedi olduğunu biliyorum. Hayır, kedimi almayın. Hey durun. Ne var orada? Çok garipsiniz. Kaplumbağa mı? Kaplumbağa ile giremezsiniz. O kutuya gidecek. Ya kötü doktor. Hadi git buradan. Ne? En sevdiğim hamam böceğimi alacaklar mı? Seni nasıl geçirebilirim acaba? Evet, sanki başım ağrıyor. Aa doktor, başım çok ağrıyor. Beni içeri alın. Tabii ki, buyurun.
Merhaba. Ah, ne oldu sana? Hiçbir şey. Sadece bak, arkadaşımı içeri soktum. İşte o. Daha doğrusu hamam böceğimi. Aa, hayır. Ya hiçbir şey anlamıyorsun. Çok tatlı. Ay merhaba. Oh, buyurun geçin. Teşekkürler. Bekle. Buraya hayvan getirmek mi istiyorsunuz? Olmaz. Hadi. Şimdi geçebilirsiniz. Hayır. Salyangozum ne olacak? Seni burada bırakmayacağım. Evet buldum. Tamamdır. Şimdi sessizce otur canım. Bir önlük giyip aşçıymışım gibi davranacağım. Bir şapka tabii ki. Tamam. İçine salyangozu koyacağım. Ve yulaf lapasıyla kapatacağım. İşte böyle. Şimdi geçirebilirim. Mükemmel. Hadi gidelim. Bir dakika. Ne var orada? Boş. Ay, iğrenç bir şey. Buyurun geçin. İşe yaradı. <gasps> Aa, lezzetli bir şeyler. Acıkmıştım. İşte buyurun. Ay, lapa istemiyorum. Sakin ol. Bak burada ne var? Benim küçük şirin şeyim. İster misin? Aa, çok ilginç. Bekleyin. Ne var burada? Ama buraya hayvan getiremezsin. Anladın mı? Buraya ver. Ay çok tatlı. Seni sevmeme izin ver. <gasps> Ne yapacağım ben balıklarımla şimdi? Ya onları gizlice içeri sokmak istiyorum. Evet, bir iki numara biliyorum. Bunu giyeceğim ve bu serumu alacağım. Benim tatlı balıklarım. Sizi burada bırakmayacağım. Doktor bunu anlamayacak. Bu kadar havalı olacağını düşünmemiştim. Tamam, ben geçmeliyim. Tabii ki buyurun. İşe yaradı.
Goodbye.
Biz de seninle oynayacağız. Merhaba, tedavi zamanı mı? Hayır, bak bende ne var? Bir bardağı dolduralım. Böylesi daha iyi sevgili balıklarım. Ve ikincisi de... İşte buradalar tatlılarım. Baksana. Vay canına, altınlar. Evet, teşekkürler su için. Ah, bu ne? Balık mı? Ya buraya nasıl geldi? Balığımı mı içtin? Oh, geçin geçin. Vay canına ne kadar güzel. İnanılmaz derecede. Onun gibisini hiç görmedim. Sanırım aşık oldum.
Vay canına. Durun. Merhaba, oraya geçmeliyim. Ve şunu da yakala. Oh Allah'ım, bu ne? Teşekkürler. Yardım edin. <laughs> Çok komiksiniz. Ben de. Sen nereye gidiyorsun? Dur. Neyse hadi. İşte buradayım. Vay be. Ay bu ne bakışlar ama. Aslında bunlar hamsterler. Ay teşekkürler geçtiğiniz için. Oh anladım. Gel şuraya canım. Ya çok özlemişim sizi. Tatlılarım benim. Hey, niye uyuyorsunuz? Ben oraya geçmeliyim. İyice bakın. Hayvan geçiremezsin. Merhaba, geçebilir miyim? Tabii ki, buyurun. Ya ben ne yapsam? Faremi bırakamam. Evet buldum. İşte bu ızgaraya ihtiyacım var. Şimdi onu çıkaracağım. Hadi gel şuraya. Tamam, yolu bulacaksın. Orada görüşürüz. Tamam. Ve şimdi ben de geçmeliyim. Merhaba, ben odama gitmeliyim. Tamam, gösterin. Ne var orada? Peynir mi? Bu kadar mı? Evet öyle. Teşekkürler doktor, gidiyorum. Tamam, ızgara nerede? Ah işte burada. Tamam, nerede peynirim? Şimdi ona ihtiyacım olacak. Ya ne yapıyor orada? Farem nerede? De şimdiye kadar gelmiş olmalıydı. Tabii ya, burada. İşte gel buraya canım benim. Yo miniğim benim. Gel şuraya. Seni şimdi sevmek istiyorum. Durun. Evcil hayvanlara izin yok. Ya nasıl olur bu? Ya doktor lütfen. Hemen hızlıca kutuya. Ay otur burada beni bekle canım. Ay çok korkunç. Buyurun geçin. Ah köpeğim var. Ya seninle ne yapacağım? Sevgili köpeğim, seni bırakmayacağım. Harika bir fikrim var. Tamam. Bunu çıkaracağım. Şapkayı da. Şimdi bir oltam var. Ve son dokunuş gözlük. İşte bu kadar. Şimdi kör birisine çok benziyorum. Hadi dostum gidelim. Hey köpek yasak, durun. Aa sen körsün. Tamam neyse, pardon. Ay topum düştü. Hayır.
Ne? Neler oluyor? Bekle, nereye gidiyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum. Seni yakalayacağım. Dur, benden kaçma. Ya bu da ne böyle? Anlamıyorum. Yeter, yoruldum, dur. Yaşasın, başardım. Şimdi görürsün sen. Yani kör değilsiniz. O zaman köpekle birlikte kapıdan çıkın.